Bolu'nun aşçılarıyla ünlü Mengen ilçesi, Osmanlı'dan günümüze kadar yetiştirdiği ve başta Avrupa olmak üzere yedi kıtaya gönderdiği aşçılarıyla aşçı fabrikası haline geldi. Osmanlı saraylarında ahilik geleneğiyle başlayan aşçılık serüvenlerini Cumhuriyet döneminde eğitimli aşçılarla devam ettiren ilçeden çıkan şefler dünya liderlerinin mutfaklarında görev yapıyor. Dünyada ilk beş okul arasında olan ve Türkiye'de açılan ilk aşçılık okulunun yer aldığı Mengen'de yetişen aşçılar, yabancı devlet konuklarının ağırlanmasında da ilk tercih edilen şefler arasında yer alıyor. Mengenli aşçıların Türkiye'deki yiyecek ve içecek işletmelerinin çoğalmasında etkili olduğunu söyleyen Mengen Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Osman Çavuş şöyle konuştu.
Mengen aşçılığın tarihçesine baktığımızda Osmanlı saray mutfağına e, dayanıyor. Bazıları Fatih Sultan Mehmet'e kadar dayandırırlar ancak e, bilimsel olarak kanıtlanmış bin sekiz yüz yirmi altıdan sonra Mengenli aşçıların Osmanlı saray mutfağında etkili olduklarını biliyoruz. E, Cumhuriyet dönemine baktığımızda Mengenli aşçıların e, özellikle e, saraydan sonra Türkiye'de yiyecek içecek işletmelerinin e, çoğalmasında etkili olduklarını görüyoruz. Yani ilk baktığımızda hem otel hem e, restoranları e, e, kurduklarını, özellikle yabancı otel zincirlerinin ülkemizde otel açtıklarında bunların mutfaklarını ilk Mengenli aşçılar tarafından kurulduğunu görüyoruz. Türkiye'de açılan ilk lokantalarda, ilk restoranda gene Mengenli aşçıların olduğunu görüyoruz. Şimdi biraz yiyecek içecek işletmelerin sayısı arttığında ya da Türkiye'de dışarıda yeme içme olgusunun arttığında e, Mengenli aşçıların e, önemi daha da ön plana çıkıyor. Çünkü e, bakıyoruz artık kamu kurumlarında da e, aşçı ihtiyacı doğuyor. Özellikle e, saraylarda, örneğin Çankaya Köşkü'nde, Dolmabahçe Sarayı'nda ve çeşitli devlet kurumlarında gene Mengenli aşçıların olduğunu görüyoruz. Bunların e, başta e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şefliğini yapan e, gene Mengenli aşçılar, e, İsmet İnönü'nün e, şefliğini yapan gene Mengenler, bugüne kadarki yani hemen hemen tüm cumhurbaşkanlarının şefliğini yapan gene Mengenli ustalar olmuştur. Burada iki önemli olgu var. E, devlet konuklarının ağır, yabancı devlet konuklarının ağırlanmasında da Mengenli şefler ön plana çıkmıştır. Yani bir örnek vermek gerekirse Nevzat Peker isimli şef Kraliçe Elizabeth'i ağırlamıştır. Prens Philip'i ağırlamıştır. Ee, burada e, özellikle yabancı e, otellerin e, Türkiye'de işletmelerini açtıktan sonra e, Mengenli şeflerin diğer şubelerine gönderdiklerini biliyoruz. Başta Avrupa olmak üzere bütün Orta Doğu, Amerika, Afrika, Uzak Doğu'ya son dönemlerde Mengenli şefler gidiyor. E, Mengen'in şöyle bir özelliği var. Adeta bir e, aşçı fabrikası görevini üstlenmiş durumda. Çünkü e, ahilik geleneğini devam ettiriyor. O usta çırak ilişkisini devam ettiriyor. Aynı zamanda Mengenler şunun farkına varmışlar. Her şeyin eğitimi olduğu gibi aşçılığın da eğitimli olması gerektiğini farkına varmışlar ki nitekim E, bin dokuz yüz seksen bir yılında Mengen'de düzenlenen bir aşçılık festivalinde pankart açıyorlar. Biz aşçılık okulu istiyoruz diye pankart açıyorlar. E, hemen e, nihayetinde bin dokuz yüz seksen beş yılında Türkiye'de ilk aşçılık okulu e, Mengen'de açılmış oluyor. O dönemde sadece dünyada beş tane aşçılık okulu var. E, bin dokuz yüz doksan yedide e, yüksek öğretime geçiliyor. Aşçılık eğitimini biraz daha ilerletiyorlar. Şu anda müdürlüğünü yaptığım iki yıllık e, meslek yüksekokulu, aşçılık meslek yüksekokulu açılıyor. E, dolayısıyla hemen ardından gene Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi bünyesinde Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü Mengen'de açılıyor iki bin on iki yılında. iki bin on sekiz yılında yüksek, e, yüksek lisans programını açıyorlar. Dolayısıyla baktığımızda Mengenler günümüzde de e, hem eğitim olarak hem de sektörde varlıklarını e, üzerine katarak devam ettirdiklerini görüyoruz.